Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'da Service Carbine tüfeğini nasıl alabileceğinizi sizlere anlatmaya çalışacağım. İsterseniz hiç bekletmeden hemen videomuza başlayalım. Bu Service Carbine adındaki tüfeği alabilmek için bizim öncelikle bu silahın beş farklı parçasını bulmamız gerekiyor. Ki bu parçalar dürbün, namlu, nişangah, şarjör ve gövde. Bu beş parça haritanın on farklı noktasında ortaya çıkabiliyor. Ki ortaya çıktığı yerlerin adı da Crime Scene, yani suç mahalli olarak geçiyor. Silah parçası bulduğunuz bir yerde farklı bir zamanda aynı yerde tekrar parça bulabilmek de mümkün olabiliyor. Bu parçaları nerede bulabileceğinizi şu an ekrana yansıttım. Haritadaki yerlere giderek bu silah parçalarını rastgele olarak bu konumlarda bulabilirsiniz. Ayrıca haritanın daha yüksek çözünürlüklü ve interaktif halini de videonun sabitlenen yorum kısmında bulabilirsiniz. Etkinliğin ortaya çıktığını haritanızdaki mavi nokta ikonundan ya da çevredeki polis aracından anlayabilirsiniz. Eğer tüm silah parçalarını hızlıca bulmak isterseniz bir silah parçasını bulduktan sonra oyuna Find New Session diyerek tekrar bir oturuma katılabilir ve yirmi dakika bekleyebilirsiniz. Tabii bu silah parçalarının ortaya çıkması için bazı şartları da taşımanız gerekiyor. Bu silah parçaları public, invite only gibi tüm session türlerinde ve session'a girdikten yirmi dakika sonra ortaya çıkabiliyor. Yani minimum oyunu yirmi dakika boyunca oynamanız gerekiyor ki silahın parçaları haritadaki konumlarda ortaya çıksın. Bu arada yirmi dakika derken gerçek hayattaki süreyi kastediyorum. Topladığınız her bir silah parçası için beş bin dolar ve iki bin R P yani tecrübe puanı kazanıyorsunuz. Tüm parçaları topladığınızda da ekstradan elli bin dolarlık bir ödül geliyor. Yani bu etkinliği yaparak toplamda yetmiş beş bin dolar ve service carbine tüfeğinin sahibi oluyorsunuz. Tüfeği açtıktan sonra dilerseniz silahçıya gidip tüfeğin özelleştirmelerini satın alabilirsiniz. Özelleştirme seçenekleri arasında uzatılmış şarjör, el feneri ve susturucu gibi diğer silahlarda da olan klasik eklentiler bulunuyor. Evet, böylelikle hep birlikte bu service carbine tüfeğini nasıl alabileceğinizi, crime scene bölgelerinin nerede olduğunu ve ne kadar ödül aldığımızı gibi gerekli olan tüm bilgileri öğrenmiş olduk. Eğer aklınıza takılan bir soru varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. O zaman videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu video işinize yaramıştır arkadaşlar. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız videoyu like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.